Şule kedileri çok seven küçük bir kızdı. Pofuduk isminde güzel bir kedisi vardı. Uzun sarı tüyleri olan Pofuduk çok sevimliydi. Şule'nin annesi ve babası da onu çok severdi. Şule'nin ailesi Pofuduk'u kızları doğmadan kısa bir süre önce sahiplenmişti. Geldiğinde minicik Şule ile büyümüşlerdi. Pofuduk Şule'yi hiç yalnız bırakmazdı. Yemek yerken, uyurken, hatta arkadaşlarıyla oynarken bile hep onun yanındaydı. Şule sadece kendi kedisini değil, tüm hayvanları çok severdi. Annesinden izin alıp sokaktaki hayvanlara mama ve su verirdi. Onlara zarar verenleri uyarırdı. Bu dünya sadece insanlara ait değil, hayvanların da yaşama hakkı var derdi. Şule'nin Melek adında çok sevimli bir de arkadaşı vardı. Melek önceleri kedilerle korkardı. Ama Şule ona daha hayvan sevgisini aşılamıştı. Artık onların ne kadar cana yakın olduklarını biliyordu. Kedileri korkmadan seviyor, sokak hayvanlarını besliyordu. Melek evinde kedi besleyemiyordu çünkü küçük kardeşinin alerjisi vardı. Kedi tüyünden etkileniyor, hasta oluyordu. Bu yüzden Melek Pofuduk ile oynamak için Şulelere gidiyordu. Pofuduk da Melek'e çok alışmıştı. Onu görünce sevinçle kuyruğunu sallıyordu.
Bir gün Pofuduk evde uyurken Şule ile Melek gezintiye çıktılar. Gülüşerek yürürlerken Şule bir miyavlama sesi duydu. Meleğe "Sen de bir ses duydun mu?" diye sordu. Melek "Evet, çitlerin oradan geliyor sanırım" dedi. Şule sesin geldiği yöne doğru yürüdü. Ses gerçekten bahçeden geliyordu. Yavru bir kedi bahçenin çitlerine sıkışmıştı. Şule hemen kediyi kurtardı. Kucağına alıp sevmeye başladı. Melek "Ne kadar da güzel bir kedi" dedi. "Şeker, benim kedim olsaydı." Yavru kedi korkmuştu. Şule'nin kucağından inmek istemiyor. Yavru kedi korkmuştu. Şule'nin kucağından inmek istemiyordu. Sanki ona "Beni bırakma" diyordu. Şule yavru kediyi kıyamadı. Belki karnı acıkmıştı, belki susamıştı. Bunları düşününce onu eve götürmeye karar verdi. Annesi ve babası Şule'nin kucağındaki kediyi görünce önce şaşırdılar, sonra içeri alıp karnını doyurdular. Su verdiler. Kedicik çok mutlu görünüyordu. Pofuduk ise bu durumdan hiç hoşlanmadı. Bir köşeye çekildi. Uzaktan sessizce onları izledi. Ertesi gün yavru kedi iyice hareketlendi. Şule ile oyunlar oynadı. Evin içinde hoplayıp zıpladı. Bir yuvası olduğu için kendini güvende hissetti. Şule bir köşede öylece duran Pofuduk'a seslendi. "Hadi Pofuş, sen de bizimle oynasana." Pofuduk mırıldanarak arkasını döndü.
Şule yavru kedinin bundan sonra onlarla yaşamasını istiyordu. Bu konuyu ailesiyle konuştu. Babası onu annesinden ayıramayız dedi. Hep birlikte bir karar aldılar. Önce yavru kedinin annesini arayacaklardı. Eğer bulamazlarsa onu sahipleneceklerdi. Yavru kediyi buldukları yerin çevresini didik didik aradılar. Anneden bir iz yoktu. Eve döndüklerinde Şule merakla sordu: "Şimdi ne yapacağız?" Annesi bulamadık. Yavru kedi bizimle kalabilir dedi. Babası Şule çok sevindi. Pofuduk ise bu karara çok sinirlendi. Yavru kedi eve iyice alışmıştı. Artık Şule'nin yatağında uyuyordu. Pofuduk her gün daha çok içine kapanıyordu. Ailesinin onu sevmediğini düşünüyordu. Sonunda bir gün evden ayrılmaya karar verdi. Herkes uyurken evi terk etti. Saatlerce dolaştı. Hem acıktı hem de susadı. Üstelik sokak kedileri onu rahat bırakmıyordu. Pofuduk ev kedisi olduğu için onlar kadar güçlü değildi. Derken akşam oldu. Pofuduk sığınacak bir yer buldu. Evini çok özlemişti. Ağlayarak uykuya daldı. Şule ise her yerde onu arıyordu. Tam umudunu kesmişken Pofuduk'u gördü. Pofuduk koşarak Şule'nin kucağına atladı. Evden Kaçtığı için çok pişmandı. Şimdi yavru kediyi daha iyi anlıyordu. Sokakta yaşamak hiç kolay değildi. Eve dönünce onu kardeşi gibi göreceğine kendi kendine söz verdi.